Arkadaşlar ben Şükrü Akay. Bugün yepyeni videoyla karşınızdayız. Bugünkü videomuzda ders videosu çekeceğim. Demiştim ders videosu çekeceğim diye ama unutmuştum. Şimdi ders videoma başlayacağım. İlk önce bir kameranın şöyle yapacağım. Sonra siz beni değil şeyi göreceksiniz yani. Bir dakika. Şöyle mi dursa acaba? Nasıl dursa? Kamera açısı. Bir dakika, kamera açısını ayarlayıp geleceğim ben. Evet. Kamera şöyle koysam gözükür mü? Şöyle. Hah, tamam oldu. Kitabımı açacağım ve ödevimi yapmaya başlayacağım. Şöyle. Şu tüm dersler. Abo düşmesin. Tüm dersler. Kitabım. Soru bankam. Temel derslerden soru bankam hazır. Şunu çözeceğim. Düşmese göstereceğim de. Bir dakika. Doldu mu? Şimdi açıyorum. Şöyle ileri gideyim mi? Ben bir bayağı çözdüm. Ha, bugün şöyle. Oo, bugün şu Türkçeyi bitirmem lazım. Ya da bugün Türkçe değil ya. Bugün matematiği çözeceğim. Bir 5, 12 sayfa falan çözeceğim. Ya da matematiği 12 sayfa çözeceğim. Bildiğim soruları yapacağım. Bilmediğim soruları da çözeceğim. Yanıma bir tane tablet alayım. Onu çözeceğim. Onu çözeceğim. Tablet. Tabletim nerede ya? Tabletimi alacağım. Çekeceğim. Yani soruları tabletimde çözeceğim. Diyorum da tabletim de ki. Heh, buldum. Şöyle tabletime çekeceğim. Yandaki toplama işleminde bir dakika size göstereyim şu soruyu. Şurada. Yandaki toplama işleminde toplama işleminde toplam kaçtır?
Burada direkt yaparım. 10, 17, 22. 22'nin ikisi elde var 2. 11, 14, 23, 23, 25 elde var kesil. 2 elde var daha. 10, 16, 6, 12, 18, 6, 12, 18, 24, 24, 26, 652, 652. Ha, direkt cevap bu. 652 biter. Direkt çözdüm giderim. Yandaki toplama işleminde verilmeyen toplanan kaçtır? Verilmeyen toplanan. Çıkartacağız. 3, 7, 2, 1 daha. Eksi bir dakika, bir dakika. Şimdi burada ben burayı şimdi nasıl yapacağım? Çıkartıyordum. Şimdi burada çıkartamam da. Bir dakika, ben yanlış mı yapıyorum ya? 500. Ben bu soruya geçeceğim yani, bu soru zormuş biraz. Çünkü verilmeyen toplanan diyor ama farklı bir soru veriyor. Aa, bir dakika. Geri çekmem lazım. Bu sorudayız. Soru 5. Bir pazarcı birinci gün 85 kilo elma. Tabletime yazacağım. Birinci gün 85 kilo. 85. İkinci gün 184. İkinci gün 184. Üçüncü gün 97 elma. 97. Ay. 97. Bu pazarcı günde 512 kilogram elma sattığına göre dördüncü gün kaç kilo? Birinci gün 82. Bak bu pazarcı 4 günde 512 kilo elma sattığına göre dördüncü gün kaç kilo elma satmıştır? 4 günde 512 satmış. Dördüncü günü soruyor. Şimdi bunda verilmeyen. Bunda verilmeyeni mi soruyor acaba? Şu hepsini bir toplayayım. 85, 184, 184 97 topla 5 4 9 16'nın 6'sı elde var. 1 burada var. Şimdi bu burada 8 16 24 25 26 elde var 2 28 16 24 25 26, bir dakika, 8 16 24 25 bir de elde 26. Şimdi burada 1 direkt aşağı iniyor. Elde var 2 3 ediyor. 366 512 çıkarsak 306 112 çıkar 0 kalıyor. Burada 12 6 burada 0, komşuya git 4, bura 10 oluyor. 10'dan 6 4 4'ten 140. Cevap 140. Bir dakika. 512 çıkarsak. Şimdi ben bir yapıp geleyim hemen. Ya bu soruyu yapacağım ama. Bu soruyu yapacağım. Şimdi bir pazarcı 184 184. Şöyle yapayım anlaşılsın. 85 85 85 şöyle. Üçüncü günü 97 elma satıyor. 97 toplasak. 10 9 9 10 16'nın 6'sı elde var 1. Şuraya eldimizi yazalım. 8 16 24 25 bir de elde 26. Elde var 2. Bir de 366 366 512'yi çıkartırsak 366 512 hemen çıkartacağım. 512 dedi. 512 idi. Hemen şöyle yapacağım. Şuraya geldim. 5, burası 0, bura 12. Çıkarsak 6 kalır. Bunda 0 kaldı. Buraya gel. Elde 10 10 10'dan 6 4 4'ten 1 146. Evet, cevap 146 çıktı. Ben 100, evet buldum. Doğru cevap 146'yı buldum ben. Şimdi yukarıdaki verilen işleme göre bir dakika soruyu gösterelim. Yukarıdaki verilen işleme göre yıldız, kare ve üçgen işleminin sonucu kaçtır? Burada şimdi çıkarma olmayacak. 5 nasıl olurdu? 4 bir dakika. 10 9. Burada 9. Kare yazalım. 9 yazalım.
6 10. Burası 10 0'ı. 10'un 0'ı. Elde var 1. Şimdi buraya artı 1 gelmesi lazım. 8 9 10 11 12 8 9 10 11 12. Elde var 3. Bu da 4. Şimdi ay 4 yıldız yıldız 4 4 bura şimdi 8 9 8 9 10 11 12 4, evet. Burası 13 oluyor. Burada 1 geliyor. 9 10 14 hesapladım. Doğru çıkmıştır umarım. 14 dakika daha zamanımız var. Daha zamanımız var. Önceki testi çözmüş müydüm? Of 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 of. Mecbur burayı buradan başladık. Buradan bitireceğiz. Şimdi yukarıdaki eşitliklere göre yuvarlak ve karenin işleminin sonucu 125 artı virgül virgül 125'ten 201'i çıkartırsak, şimdi ben burayı yazmayacağım. 125'ten bir dakika yanlış yazdım. 2 0 1 120 125. Haydi bakalım. Bunları çıkaracağız tabii ki de. Gitmez. Bura. Bura 1 kalır. Buraya 9 gelir. Buraya 11. 11'den 5 6 çıkar. 9'dan 8 9 8 7 1 0 76. Buradaki cevap yuvarlak 76. 76 üzerine yazdım. 76 alt üstüne sayacağım. Bir dakika. Ben burada yuvarlağı buldum. 76 ile 67'yi toplasam. Bir dakika, farklı bir işlem yaparım ama. 76 67 toplarsam 2 verilmeyeni bulacağım. Ben ne yapacağım? Şimdi 11'in biri elde var 1. 6, 12, 13, bir elde 14. 141. Bu desek 141, 76 daha. 140. Bir dakika. İnşallah doğrudur. 141, 76. Toplarsam 141'di. 76, 7, 11'in bir elde var 1. 217 çıktı. Uuu, doğru, doğru. 217. Doğru. Bir dakika, kamera açısına girsin şöyle. Ha. Ha, tamam. Burada ben 217'yi buldum. 217'yi buldum. Olgunun verdiği eşitliğe göre hangi sorudaydık? Ha, yukarıdaki tahtada verilen toplama işleminde aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada biraz farklı. 11, 18, 8, 8, 8. Bu ikisi gitti, bu ikisi olamaz, bu ikisi kaldı. 8, 8 dedik. Elde var 1 dedik. Elde var 1 dedik. 7, 14, 15, 20, 21 dedik. Burada 1 çıktı. Burada 1 doğru. Doğru. İkisi de başa baş gidiyor. 16, 16, 4 daha 20, 4 daha 24. Bir de elde 1, 25. Bura 5. Bura bir dakika, bir dakika. Ben yanlış hesapladım bence. Şimdi 7, 14, 15, 20, bir de elde 21. Bura doğru. Burayı da geç. Şimdi buradayız. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 24, 26 olacak bence burası. Bir dakika. Ben şunu bir baştan yazacağım. Yanlış mı oldu? Ne oldu bilmiyorum ki. Soru biraz karışıkmış. Ama çözeriz. Karışık sorular severim ben. Çözmeyi severim. Bulmayı da severim. Bunların hepsini sileceğim. Sildim mi?
11 değil mi? 11 12 13 14 15, bir dakika. Bu 7 5 daha 12 ediyor. Bir dakika, şimdi buna bir tane eklesem bu 6 oluyor. 6 12 18. 18'in 8'i bir kere bu. Elde var 1. Bu elde 1. 1 8 8. Bura gider. Bura tam bu ikisi zaten gidiyor. Buraya 8 yazdık. 12 13 14 15 16 17 18 19. Bir de 20. Burada iki tane var. 20'nin sıfırı. Bir dakika. Yanlış, 20 sıfırı. Bir de elde var 1. Bir de iki tane. 9 10 6 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26. Cevap direkt bu. 6 çıktı. Diğer sorumuza geçelim. Ben hemen hızlı yapmak istiyorum. Çünkü zamanımız kısıtlı. Bu video da 24 dakika olacak. Olgunun verdiği eşitliğe göre ABC sayısı aşağıdakilerden hangisidir? ABC sayısı. Şimdi 805'ten 243. 805 805 243 8 8 0 5 243 3 3 3 8 elde yok. 4 elde yok. 10. Direkt yazacağız onu. 1048 1048 1048. Bunu anlamadım. 1048'i acaba 2'ye mi böleceğiz anlamadım ki. Çıkartacak mıyız ya da? 400 300 falan çıkar. Bir dakika, ben bir çıkarmayı deneyeyim gene. 1040, bir dakika. 805 243 805 243 çıkartalım. 2 7 10 6 7 5 562 çıkıyor. Acaba bunları ikiye mi böleceğiz? Bunu ikiye mi böleyim? 2. Sonra bir dakika, baştan başladım. 1 2 4 6 3 2 4 2 132 Ya şimdi bunu anlamadım ki. 2 ile de çarparım. 2 ile de çarpayım yani, ne yapayım daha? 4 6 2 264 244 var. Ben bunu anlamadım. 805 1500 700 1240. Şimdi ben bu 1043 çıktı ya. 1043 ile 243'ü toplayacağım. 1043 1043 243'ü toplayayım. Neyse yapalım hemen. 243 çıkartalım. Bir dakika. Çıkartıyor muyduk? Ben ne yapacaktım? Toplayacaktım. 6 8 2 1 1268 805 çıkar. 1 8 0 12 9 10 11 12 4 burada kaldı 0 481 çıktı. Bunu da 2'ye böleyim. Bunu da 2'ye böl. Şu 0 2 tane 4 tane 244 çıkacak. Mecbur cevap 244. Ben şimdi bu soruya bakacağım. Test 4 soru 9. Test 4 soru 9. Matematik. Test 4 soru 9 diye çıktı. Ama çok zor bir soru. Yani aşırı derece zor bir soru. Bunu neye göre yaptık? Bunu da anlamadım yemin ederim. Çok zor. Kalan 3 dakikada bir buna bir buna bir buna desek biter. Acil çözmem lazım. Çünkü zamanımız çok az kaldı. Yani 3 dakikadan az kaldı. 3 dakika falan kaldı. Öğretmenin verdiği bilgiye göre ardışık 5 doğal sayının en küçüğü 21 ise bu 5 sayının tamamı.
5 doğal sayının 21 22 23 21 çarpı 5 mi? Bu ne? 21 çarpı 5 desek çarpı aha 110 110 110 110. Niye? 105 cevabı buldum. 110 dedi. 5 birer bir devam etti. 5 doğal sayı dedi. Ben sorusunun hepsine bakacağım. Aşağıdaki sayılardan aşağıdaki sayılardan hangisi yandaki toplama işleminde verilmeyen toplanan yerine yazılmıştır? Verilmeyen toplanan. 5 bu 9 bu 29 mu ne? 13 6 6. Aha, net buldum cevabı. 2 hayır. Bir dakika. Sil bir. Şimdi burada çıkartacak mıyız, toplayacak mıyız? Ben bunu anlamadım. Çıkartacağız bence. Bence çıkartacağız. 3 daha 8 8 9 12 20 25 26 27 28 29 4 daha 7 bu 7 7 77 net 77 buldum, cevabı buldum. Bu 14 desek 7 8 9 7 8 9 10 11 12 13 97 93 97. Bu zor cevap ya. İşleminde verilmeyen toplanan yerine. Şimdi ben bir bakayım. 5 8 13 bir de burada. Bu da 6'dır. 6 4 6 6 15 çıkar. 15 çıkarsak 9 96 çıkıyor hep.